So good to be bad.
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bilal. Bugün sizlerle ve yanımda görmüş olduğunuz gibi Sertan ile birlikte e, sonoyuncu Minecraft'ta Sk- e, Bed Wars oynuyor. Skywars diyecektim lan.
Benim yemek yere, yiyerek videoya girme şeyim var, ondan ne yaptım Bilal. Evet arkadaşlar merhaba. Ne yapıyorsun Bilal ya, nasılsın?
T N T alıp beni kapla gel.
Ben de iyiyim sağ ol.
<laughs>
Bak Bilal, bu videoyu da yayınlamazsan artık seninle cidden küseceğim.
Ben yayınlayacağım tamam ya üf.
Tamam arkadaşlar, bu arada e, C S G O videosu istemişsiniz. O yakında gelecek. Ama arkadaşlar büyük ihtimal gelmeyecek yani.
Kanka adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
Ha, ben de geliyorum. Ama bende ping var, bana güvenme ya. Bak küfür ediyorum.
Küfür etme.
Aynen. Bekleyecek çocuk zaten. Arkadaşlar C S G O videosunun gelmesini istiyorsanız
C S G O videona ya.
beş yüz tane yorum.
Lan hadi. Yukarı çık, yukarı.
Ben ne yapıyorum?
İyi ki beni kapla dedim.
Nasıl geçtim ya, pardon. Aga be Bilal, öyle bir geçiş yoktu. Ben şu an burayı videoya alsaydım.
Bak kardeş. Anan senin mezarda. Ya. <laughs> Kanka bu eli kazanmamız lazım. Hadi ya, hadi hadi. Kırılırsak da sıkıntı yapma.
Yok yok, kırılmayız.
Adamlar kırdı zaten. Lan senin. Adam hack hack. Sana yemin ederim ki hack.
Geldim. Değil değil.
Bok değil. on metre ileriden vuruyor.
Ben nasıl aldım peki adamı?
Alamadın ki. Aldın mı?
Aldım oğlum, ikisini de aldım.
İkisini de aldın mı? Helal lan sana.
Bilal az önce var ya bu yolu yaptım var ya, öyle güzel kıracaktım ki bu adamları.
Bir dakika dur ya.
O zaman ömcek. Korktun mu? Yılan. Korktun mu? Korktun mu? Korkmadın mı?
Düştün mü?
Bilal T N T almayı unutmuşum.
Ben aldım aldım, sıkıntı yapma, oyala sen onları yeter ki.
Ben öldüm ama. Neyse sıkıntı yok. Zaten bende altı yüz ping var arkadaşlar.
Kanka. Geldi aşağıdan.
Geliyorum ben.
Atladım.
De benim bloğum da yok, bir şeyim de yok.
Ya.
Blok alıp geliyorum.
Oh. Lan neden yarım blokların?
Abi blok bile alamıyorum, öyle ping var ya.
Kanka. Adam. Demir set olmuş.
Geliyorum.
Aşağıda şu anda. T N T'm var.
Değil.
T N T'm var. Kanka şunu al. Gel kes şunu. Lan şunu kes. Aşağıda sağ, arkanda.
Nerede ki?
Şurada, sağda, solda, gel gel.
Oha!
Ha. Aldın mı? Ya.
Bende ping var. Bana güvenme oğlum, bende ping var.
Ya pingire. Diğeri de düştü. Geri zekalı oğlum bunlar. T N T'yi al gel. Acil acil.
Oğlum blok lazım bana, blok.
Canım yok, gel. Tamam blok atarım, gel.
Blok bile alamıyorum, o kadar ping var ya.
Lan gel.
Geldim.
T N T. Gel. Canım yok. Ben bunları oyalarım belki. Kanka hadi.
Ben geldim işte.
Geldim işte dostum.
Bak blok koyamıyorum, koyamıyorum Bilal.
Senin ben.
Bu videoyu atma.
<laughs> Niye? Bak çocuk.
Oğlum yenileceğiz zaten de. Yenilmezsek at.
Yenileceğiz mi? T N T'yi sal şuradan, T N T'yi sal şuradan.
Yenilmezsek at.
Anan mezarda.
Gelsin koydum yere bak ya.
Bunlar demir set mi oldu? Lan ben oyun mu gitti? Alo. Galiba oyun gitti. Bakayım adamlar da duruyor. Aa yok. Slash ping yazamadım. Patlayın.
Aa, T N T attım. Gel lan T N T. Heh. Ya mavi. Ee... Kır lan. Kır kır.
Aklımı kaybedeceğim.
Kaybet. Kaybet. Al lan. Gel hadi. Gelsin. İlla küfür ettirecekler bana.
Ya ben video video çekmiyorum. Hadi çıkalım Bilal ben.
Tamam hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Anan anan ben daha ne yapayım? Öl lan geber. Gebermez ki. Güzeldi ya. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.